2012 yılından bu yana İstanbul'un yükselen değeri Kurtköy'de ileri tıp teknolojimiz, her branşta uzman kadrolarımız, sağlıkta uluslararası akreditasyon standartlarına uygun modern mimarimiz, tam donanımlı tanı ve tedavi ünitelerimizle kesintisiz sağlık hizmeti sunuyoruz. Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden gelen misafirlerimizin evrensel hasta hakları çerçevesinde tüm ihtiyaçları düşünülerek dizayn edilmiş, kendilerini konforlu, huzurlu, güvende hissettikleri yapımızı korumak ve geliştirmek için durmaksızın çalışıyoruz. Uluslararası İstanbul Sabiha Gökçen Havaalanı'nın yanında 38 bin metrekare alanda 254 yatak kapasitemiz, 9 ameliyathanemiz, genel, koroner, yeni doğan yoğun bakım ünitelerimiz, normal doğum ve suda doğum odalarımız, 350'si sağlık profesyoneli, yaklaşık 1000 çalışanımız, Azerbaycan, Irak ve Umman temsilciliklerimizle her geçen gün büyüyoruz. 3 Tesla MR ve son teknoloji tüm radyolojik cihazlar, gelişmiş biyokimya patoloji laboratuvarlarıyla onkolojik tanı üniteleri, girişimsel radyoloji, nükleer tıp ve mikroküre tedavisi, laparoskopik onkolojik cerrahi, medikal onkoloji ve triloji cihazıyla radyasyon onkolojisi, pediatrik ve yetişkin kemik iliği nakil üniteleri, hastalarımızın kanserle mücadele sürecini kolaylaştıran psiko-onkoloji ve multidisipliner tümör konseyleriyle Emsey Onkoloji Merkezi. Çocuk ve yetişkinlerde görülen tüm omurga rahatsızlıklarının tanı ve tedavisinin yapılabildiği, üstün teknolojik donanımı ve deneyimli hekim kadrosuyla modern tedaviler sunan İleri Omurga Cerrahi Ünitesi. Spor travmatolojisi ve her türlü artroskopik cerrahilerin başarıyla uygulandığı ileri eklem cerrahi ünitelerini bünyesinde barındıran beyin ve sinir cerrahisi, fizik tedavi ve rehabilitasyon, romatoloji gibi branşlarla tam bir uyum içerisinde çalışarak hastaya bütüncül yaklaşımı benimseyen Emsey Ortopedi Merkezi. Yurt dışı misafirlerimizin bize başvurduğu ilk günden şifa ile evlerine dönene kadarki tüm süreçlerine ana dillerinde rehberlik eden Emsey Uluslararası Hasta Merkezi. Sadece saç ekiminde uzmanlaşmış ekiplerimizle ağrısız, acısız, doğal görünümlü ve kalıcı sonuçların elde edildiği saç ekim merkezi. Hastanenin hemen yanında uzun süreli tedavilerde hasta ve yakınlarına otelcilik hizmeti veren yeni nesil konaklama merkezi Emin Rezidans. Tıbbın tüm branşlarında hizmet vermekle birlikte alanında otorite akademisyenlerimizin liderliğindeki bölümlerimiz ve yurt içi yurt dışı tüm misafirlerimizin en iyi sağlık hizmetine erişmelerini hedefleyen profesyonel ekiplerimizle yaşama umut katan hastaneciliğin referans merkezi olmaya devam ediyoruz. Emsey Hospital.